Arkadaşlar, üçüncü öğrenme birimimiz olan port kontrolü birimimizin mobile arayüz oluşturma konusunda Android görsel gösterge bileşenleri Mobile SCADA konumuzun Button, Label, Edit ve Panel bileşenleri hakkında bilgiler öğrenmeye çalışacağız. İlgili projemizin dproj isimli uzantısını bir kere tıklayıp Open ile projemizi açıyoruz. Karşımıza gelen tasarım anında Structure penceresinden panel, bütün bileşenler panel bileşenine birikmiş. Onu açıyoruz. İçerisinde button, edit, label ve memo bileşenleri var. Kodlamamızı button bileşeninin on click olayına gönderdik. Başka tüm bileşenlerimizi panel bileşenin içerisinde align özelliğini top'a ayarladık. Yani panel değil ama panelin içerisindeki her bir bileşen top özelliği ayarlı. Panel bileşenimizi de top özelliğini ayarlayabiliriz. Dolayısıyla bu mobile uygulamamızda bütün bileşenler yukarı doğru yaslanmış olur. Her bir bileşenin margins özelliği var. Bunu açıp her bir köşesinden 5'er piksel boşluk bırakabiliriz. Buradaki bileşenlerin tamamını seçip de yapabiliriz. Mesela label, memo ve edit bileşenlerin üçünü de seçtim. Margin kısmına geldim. 5 piksel üstten, alttan, soldan ve sağdan boşluk bırak dedim. Evet. Panel bileşeni de Shift ve aşağı ok tuşlarına basarak birazcık yüksekliğini arttırdım. Şimdi Android uygulamasından Windows 32 platformuna değiştirebiliyorum. Buradan da değiştirebilirim. Çift tıklayarak Android'e geç, çift tıklayarak Windows 32 bit ya da 64 bit çevirebilirsiniz. Buradan da kullanacağınız cihazı, buradan da Android cihazını da görebilirsiniz. Koyu renkli olan yer aktif platformu gösterir. Bu aynı zamanda buraya da etkisini yansıtır. Her iki taraftan da değişimi yapabilirsiniz. Şimdi Ctrl Shift F9 ya da Play düğmesine basmak suretiyle projemizi çalıştıralım. Evet. Doğum yeriniz diyelim, buraya Nevşehir yazayım. Gönder ve edit bileşenine yazdığım bilgiyi gönder butonu ile memo bileşenine göndermiş olduk.